Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Valorant bağlantı hatası hata kodu 152 ile ilgili çözüm yolları göstermeye çalışacağım. Valorant oyununa giriş yapmaya çalıştığınızda karşınıza ekrandaki gibi bağlantı hatası, Valorant bir bağlantı hatası ile karşılaştı. Tekrar bağlanmak için lütfen istemcini yeniden başlat. Hata kodu VAN 152 şeklinde bir hata uyarısı alıyorsanız öncelikle bu hatanın internet bağlantınız ile ilgili olmadığını net bir şekilde belirtelim. Bu hata uyarısı aslında HWID Ban ya da az biraz Türkçe ile Hardware ID Ban olarak geçen bir oyun içi ban çeşidi olduğunu hatırlatalım. Diyelim ki siz oyun içinde kullanıcı hızını, performansını artırmak veya özel eklentiler kullanmak üzere bilerek veya bilmeyerek bir uygulama, eklenti, program kullanırsanız Valorant kuralları gereği bu oyundan atılırsınız. Yine farklı bir şekilde yasak olan fare makrosu vesaire kullanmanız durumunda aynı şekilde HWID Ban sebebi oluyor. Yani arkadaşlar siz oyun içerisinde herhangi bir hile vesaire kullanırsanız bu durumda ekrandaki uyarıyı alıyorsunuz ve bu ekrandaki uyarı arkadaşlar HWID Ban oluyor. HWID Ban donanımsal bir ban türü olup bazı platformlarda Hardware ID Ban olarak da isimlendiriliyor. Hardware kelimesi Türkçe karşılığı olarak donanım anlamına geliyor. Bilgisayarın donanımı ise işlemci, ekran kartı, RAM, anakart, SSD veya hard disk gibi parçalardan meydana geliyor. Her bir donanımın kendine ait rakam ve yazılarla belirtilen bir çeşit kimliği kodu, yani ona özel seri numarası mevcut olup bu kimliğe arkadaşlar Hardware ID adı veriliyor. Bu donanım birimleri için belirtilen Hardware ID numaraları donanımlara doğrudan özel sistem ve yazılımlarla müdahale edilmediği sürece değiştirilemez değerler oluyor. İşte Valorant, işte Fortnite veya PUBG gibi oyunlarda hile yaparken yakalandığınızda adminler veya yöneticiler tarafından Hardware ID numaralarınız sisteme kayıt edilerek ban yersiniz ve geçici bir süre veya kalıcı olarak bu oyunu arkadaşlar aynı cihazda ve aynı hesapla oynamanıza izin verilmiyor. Sizler IP adresinizi değiştirseniz bile bu oyuna bağlanamıyorsunuz. Çünkü banlanan cihaz sizin bilgisayarınızın Hardware ID yani donanım numaraları ile kullanıcı adınız oluyor. Bu nedenle yeni bir kullanıcı adı ile ban yememiş bir cihazdan giriş yapmanız gerekecek. HWID Ban'ı kaldırmak için pratikte yapılabilecek birçok çözüm bulunuyor. Burada ben size 5 farklı çözüm yönteminden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci çözüm yöntemi bilgisayarınızın anakartını değiştirmek ki bu oldukça zor ve maliyetli bir çözüm olduğunu belirtelim. Halihazırda bu çözüm pek mantıklı değil ancak masaüstü gibi bir bilgisayar kullanıyorsanız yeni bir anakart satın alıp bilgisayar format atarak bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Tabii yeni kullanıcı hesabınız ile giriş yapmanız gerekiyor. Eski kullanıcı hesabınızı hiçbir şekilde kullanmamanız gerekiyor. Yoksa tekrar ban yiyeceksiniz.
İkinci çözüm yöntemi ise bir CMD yani komut istemcisi ile Riot Vanguard'ı silip yeniden yüklemesini sağlayacağız. Bunun için şu adımları takip etmeniz gerekiyor. İlk olarak hemen şuradaki görev çubuğunun üzerine arkadaşlar sağ tıklıyoruz ve buradan görev yöneticisini seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden dosya kısmına gidiyoruz ve buradaki yeni görevi çalıştır seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde küçük bir pencere açılacak. Buraya CMD şeklinde yazdıktan sonra bu görevi yönetici aracılıklarıyla oluştur seçeneğini seçili hale getirip tamam diyoruz. Ve böylece komut istemcisini yönetici olarak açmış oluyoruz. Buraya arkadaşlar şu şekilde aynen yazın. İlk olarak sc boşluk dlt boşluk vgc şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Ve enter yapıyoruz. İkinci komutumuz aynı şekilde sc boşluk dlt boşluk vgk şeklinde arkadaşlar yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Ve son olarak exit yazıp bu şekilde exit yazıp çıkıyoruz. Daha doğrusu enter yapıyoruz ve böylece siyah penceremiz kaybolmuş oluyor. Şimdi bilgisayarıma gidiyoruz arkadaşlar. Bilgisayarıma girdikten sonra C sürücüsüne gidiyoruz. Ardından Program Files'a gidiyoruz. Burada arkadaşlar Riot Vanguard, bakın bunu buluyoruz. Üzerini sağ tıklıyoruz ve ardından sil seçeneğini seçiyoruz. Bunu bilgisayarımıza sildikten sonra penceremizi kapatıyoruz. Ve arkadaşlar Valorant simgesini, daha doğrusu Valorant oyununun üzerini sağ tıklıyoruz. Ve ardından arkadaşlar yönetici olarak çalıştır diyoruz. Gelen uyarıya evet dedikten sonra arkadaşlar karşımıza şu şekilde doğrudan yükleme ekranı gelecek. Burada Riot Vanguard'ı tekrar kuruyor. Bakın şurada hemen görüyorsunuz. Riot Vanguard yüklemesi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken bilgisayarımızı yeniden başlatmak arkadaşlar. Bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra şu kısmın tamamen sizde yüklendiğini varsayarak devam edeceğim ben. Bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra tekrar arkadaşlar ne yapıyoruz? Klavyeden Windows ve R tuşuna basıyoruz. Windows ve R tuşuna bastıktan sonra karşımıza bu şekilde çalıştır penceresi gelecek. Buraya şu şekilde services.msc yazıyoruz. Aynen bunu yazıyoruz ve ardından tamam diyoruz. Karşımıza şu şekilde arkadaşlar bir pencere gelecek. Daha doğrusu bu kısım gelecek. Hizmetler kısmı gelecek. Sayfası gelecek. Buradan alt kısmı bir kez tıklayın. Ardından şöyle herhangi bir yere tıklayın ve V tuşuna basın. Bu bizi V ile başlayan uygulamalara getirecek. Şuradaki arkadaşlar bakın VGC ile başlayan bir kısım var. Bunun üstüne çift klikleyin. Ardından burada başlangıç türünü otomatik olarak değiştirip uygula ve tamam diyelim. Ardından hizmeti başlat diyelim. Bu şekilde yapalım. Buradaki işlemimiz tamamlanmış oluyor. İşlem tamamladıktan sonra Valorant oyununa giriş yapın ancak yeni bir hesap oluşturarak giriş yapın. Şimdi burada yeni bir hesabı nasıl oluşturduğunuzu ben tekrar anlatmama gerek yok sanırım diye düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar üçüncü çözüme geçiyoruz. Üçüncü çözüm yöntemimiz ise arkadaşlar bilgisayarımıza format atmak. Ancak burada püf bir nokta var. Örneğin Windows 7 kullanıyorsanız Windows 10'a geçin. Windows 10 mesela Home sürümünü kullanıyorsanız Windows 10 Pro'ya geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde format attıktan sonra Valorant oyununu yükleyip yeni kullanıcı hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi anlattığım aşamaların hiçbirinde eski kullanıcı hesabınızı kullanmayın. Aksi halde tekrar ban yersiniz. Yani eski kullanıcı hesabınızı unutun arkadaşlar. Tabii eğer geçici bir süreye de siz ban yemiş olabilirsiniz. Örneğin mesela işte 3 ay, 4 ay, 6 ay sonra tekrar kontrol edebilirsiniz. Dördüncü çözüm yöntemimiz ise arkadaşlar bir spoofer kullanmak. Spoofer donanımlarımızın hardware ID numaralarını değiştirmeye yarayan bir program. Spoofer aslında donanımların hardware ID numaralarını kalıcı olarak değiştirmez. Sadece donanım numarası isteyen oyunlara vesaire farklı bir numara yani ID gösteriyor. Bu programı kullanmak için öncelikle bilgisayarınıza format atmış olmanız gerekiyor. Bilgisayarınıza format attıktan sonra Valorant oyununu yükleyin. Ancak eski kullanıcı hesabınıza kesinlikle giriş yapmayın. Aksi takdirde tekrar ban yersiniz. Spoofer programını kullanarak hardware ID numaralarını değiştirdikten sonra yeni hesap oluşturup oyuna giriş yapabilirsiniz. Şimdi size küçük bir örnekle bu Spoofer programını nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle bu program genel olarak ücretli olarak satılıyor. Ama hemen videonun altındaki linkten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bilgisayar bu programı virüs olarak algıladığı için varsa antivirüs programınız veya güvenlik duvarınızı kısa süre devre dışı bırakmanız gerekiyor. Bunun için mesela şuradan antivirüs benim yazılımım var. Bunun üstünü sağ tıklıyorum. Buradan Avast kalkanlar ve kontrol kısmından arkadaşlar şunu bir saatliğine mesela devre dışı bırak seçeneğini seçiyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Ben de antivirüs yazılımı olarak Avast olduğu için bu şekilde yaptım. Sizde hangi antivirüs yazılımı varsa bu kısımdan arkadaşlar üzerine sağ tıklayarak devre dışı bırakabilirsiniz. Şimdi klavyeden Windows ve R tuşuna basıyorum. Karşımıza şu şekilde bir panel geliyor. Çalıştır penceresi geliyor. Buraya Control yazıyorum ve tamam diyorum. Ve karşımıza denetim masası penceresi geliyor. Burada görüntüleme ölçütünü kategori olacak şekilde değiştiriyorum. Ardından sistem ve güvenlik kısmına gidiyorum. Devamında Windows Defender güvenlik duvarını seçiyorum. Ve son olarak arkadaşlar şurayı klikliyorum. Bakın Windows Defender güvenlik duvarını etkinleştir devre dışı bırak seçeneğini seçiyorum. Ardından şu iki kısmı seçili hale getiriyorum. Ardından tamam diyorum. İşlemim tamamlanmış oldu. Şimdi ne yapıyorum? Hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bir link bırakmıştım. Bu linkten arkadaşlar Spoofer programını bilgisayarımıza indireceğiz. Hemen üyelik yaptıktan sonra, giriş yaptıktan sonra şu Download kısmına gelin. Buraya kliklediğinizde karşınıza şu şekilde pencere gelecek. Buradan şunu Download kısmını klikleyin ve bu programı bilgisayarınıza indirin. Ardından şunu da RAR şifresi oluyor bu. Bunu kopyalayalım şu şekilde. Ardından indirilenler klasörüne gidelim şu şekilde mesela ve üzerine sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyelim. Şifre kısmına da şu şifreyi yapıştıralım ve tamam diyelim. Tamam, şu şekilde geldi.
Şimdi bunu nasıl kullanacağınızı anlatayım. Ben programı, daha doğrusu oyunu arkadaşlar yüklediğinizi varsayıyorum. Bakın oyunu yükledikten sonra kesinlikle eski kullanıcı hesabınızla giriş yapmayın. Bilgisayarınıza format attınız, oyununuzu yüklediniz, okey. Yalnız eski kullanıcı hesabınıza giriş yapmayın. Yeni bir kullanıcı hesabı oluşturabilirsiniz. Çok da önemli değil. Ardından bunun üzerine sağ tıklayın ve yönetici olarak çalıştır diyelim. Gelen uyarıya evet diyelim. Bu kısımda şu pencereleri kapatın. Bak şu şekilde pencereler gelecek. Bunu kapatmıyoruz. Bu kısımda biraz bekliyoruz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar şu şekilde sayfanın alt kısmına doğru iniyorum ve şunu HWID Spoofer arkadaşlar. Bu kısmı klikliyorum. Şu şekilde bakın penceremiz geldi. Bu pencereyi kesinlikle kapatmayın. Şunu kapatmayın. Ardından buradan arkadaşlar kullanıcı girişi yapın kısmından giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra şöyle hileyi çalıştır seçeneği gelecek. Bunu klikleyelim. Ve burada herhangi bir şey yapmayalım. Bekleyelim. Evet, hilemiz yüklendi muhtemelen. Şöyle kontrol edeceğim. Bakın şu şekilde ekran geldi. Buradaki Protect yazan kısmı klikliyorum. Şöyle bir lisans kısmı gelebilir. Agree seçeneğini seçiyorum. Ve bakın Unprotect kısmı geldi arkadaşlar. Şu şekilde bir uyarı geldi. İşlemlerimiz tamam. Bu aşamadan sonra bu pencereyi kapatmıyoruz. Bu pencereyi kapatmadan Valorant oyununu arkadaşlar direkt doğrudan giriş yaparak yeni kullanıcı hesabımızla oynamaya başlıyoruz. Bu oldukça basit ve pratik bir yöntem. Beşinci ve sizlerin yapabileceği uygulanabilir kalıcı bir çözüm ise sanal makine kurmak. Sanal makineler üzerindeki hardware ID numaraları farklı olduğu için yeni bir hesapla oyuna rahatlıkla giriş yapabilir ve oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Ancak burada bilgisayarınız güçlü değilse ve hali hazırda işletim sisteminiz Windows 10 Pro yüklü değilse bu yöntemi yapamayacağınızı belirtelim. Tabii bu biraz daha ayrıntı ve detay isteyen bir konu. Bunun için öncelikle BIOS kısmına giderek Virtualization yani sanallaştırma teknolojisini açtırmanız gerekiyor. Ben daha öncesinde bununla ilgili bir video çekmiştim. Bu Virtualization teknolojisini nasıl açacağınızı. Bu videoyu izledikten sonra devamında hemen denetim masasını açıyorsunuz. Yani daha doğrusu Virtualization teknolojisini BIOS'tan aktif hale getirdikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Bu ekrana geldiğinizde klavyeden Windows R tuşuna basıp gelen pencereye Control şeklinde yazıyoruz. Yani denetim masasını açacağız ve tamam diyoruz. Karşımıza denetim masası penceresi geliyor. Burada yöntem ölçütü kategori olacak şekilde şurada programlar kısmına gidiyorum. Ardından program kaldır kısmına gidiyorum. Ve burada Windows özelliklerini aç ve kapa seçeneğini seçiyorum. Karşımda şu şekilde Windows özelliklerini aç kapa seçeneği gelecek. Buradan arkadaşlar Hyper-V'yi seçiyorum. Bakın şuradan Hyper-V seçili hale getiriyorum ve tamam diyorum. Ve böylece özellikleri yüklenmeye başlayacak. Ardından bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı isteyebilir. Yeniden başlattıktan sonra bu kısma geliyorum. Bakın şu başlat kısmına. Ardından şuradan Windows yönetimsel araçları bulacağım. Şu şekilde aşağı doğru iniyorum. Bakın şuradan şunu buluyorum. Ve şunu seçiyorum. Bakın Hyper-V yöneticisini seçiyorum. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Tabii öncesinde daha doğrusu sizin elinizde bir işletim sistemi olması gerekiyor. Biz normalde burada yaptığımız şey kendi bilgisayarımızın içerisinde yedek bir bilgisayar kuracağız. Bunun için bu yeni kısma geliyoruz. Sanal makine kısmından arkadaşlar şu şekilde ileri. İsim verebilirsiniz. Çok da önemli değil. İleri. Birinci nesil. İleri. Buraya bilgisayarınızın RAM'ini yazın. Yani ne kadar RAM ayırmak istiyorsunuz? Örneğin mesela 4096, yani 4 GB RAM ayırmak istiyorum. Tekrar ileri diyorum. Burada internet bağlantısını default switch yaparsanız otomatik olarak internete çıkış yapacaktır. Ama ilk başta bunu yapmayın. Bunu daha sonra da yapabilirsiniz. Ya da yapın. Çok da anlamıyorsanız. Ardından ileri diyelim. Burada kaç GB ayırmak istiyorsunuz? İşte oyun kaç GB atıyorum mesela 20 GB. İşte 20'de mesela işletim sistemi olursa mesela buraya 60 ya da 75 mesela yazmanız yeterli. Yani sizin hard diskinizden ya da SSD'nizden 75 GB ayırmış olacaksınız. İleri diyorum. Buradan ön yüklenebilir işletim sistemini seçeceğiz. Şurayı seçiyorum. Görüntü dosyası ISO'yu göz at kısmına gidiyorum. Daha önce indirmiş olduğum Windows 10 işletim sistemi bulunuyor. Şu box kısmına gidiyorum. Box daha doğrusu kısmına gidiyorum. Ve buradan hemen neredeydi işletim sistemim? Şurada daha önce indirmiş olduğum işletim sistemi var. Bak şu şekilde. Bunu seçiyorum. İleri diyorum. Ve son diyorum. Bu aşamadan sonra kendi bilgisayarım içine bu işletim sistemini yüklemiş olacağım. Tabii şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Ya bu işletim sistemini ben nasıl indireceğim? Bunu arkadaşlar internetten indirebilirsiniz. Yani doğrudan şu şekilde mesela Windows 10 ISO indir şeklinde mesela yaptığınız zaman ilk çıkan siteden, yani doğrudan Microsoft'un resmi sitesinden şu neredeydi? Şunu arkadaşlar şimdi aracı kullanarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu kısım tabi biraz da detay içeriyor, kafanıza karışabilir. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde mesela çalıştıralım sanal makinemizi. Bakın şuraya gelmişti bizim oluşturduğumuz yeni sanal makine. Buradan başlat diyelim. Şu şekilde sıfırdan başlayacak. Yani sıfırdan arkadaşlar format atmış olacaksınız. Bu format bilgisayarınıza format atmıyor. Sürücünüzün, daha doğrusu diskinizin bir alanını yeni bir bilgisayar için oluşturuyorsunuz. Şu şekilde sıfırdan arkadaşlar format atın. Bakın şu şekilde format ekranı geldi. Şimdi yükle. Format ekranına az biraz aşina olanlar bu ekranın ne olduğunu anlayacaklardır. Dediğim gibi bizim burada yaptığımız şey kendi bilgisayarımızın iç kısmında bir nevi sanal bir bilgisayar oluşturduk. Bunun üstünden biz oyunu oynayacağız. Eğer bilgisayarınız güçlüyse rahatlıkla arkadaşlar oyunu buradan da oynayabilirsiniz. Ürün anahtarım yok diyorum. Daha sonra siz etkinleştirebilirsiniz. Neyi seçeceksiniz? Home, Single Language Education, Pro. Pro'yu seçtim. İleri diyorum.
Ve böylece bakın şöyle lisans koşullarını kabul ediyorum. Şu şekilde 75'lik alan ayırmıştım. İleri diyorum. Bu bilgisayarınıza zarar vermez arkadaşlar. Burada yaptığımız hiçbir şey bilgisayarınıza zarar verecek şeyler değil. Bu şekilde ben bilgi de vermiyorum, bilginiz olsun. Bu şekilde sıfırdan format attı. Attıktan sonra bir kurulum ekranı daha gelecek. Ondan sonra arkadaşlar bilgisayarınıza format atma işlemi tamamlanmış olacak. Tabii da isterseniz daha sonra gelip bunu kaldırabilirsiniz. Şu mesela bakın daha önce kurmuş olduğum bir bilgisayar var. Bakın şurada bilgisayar içinde bilgisayar var. Bakın şu. Şu anda şu gördüğünüz başka bir bilgisayar. Yani benim bilgisayarımın içine kurmuş olduğum başka bir bilgisayar. Buraya mesela normal aynı bilgisayarınızı kullanıyormuş gibi buraya mesela Valorant oyununu kurup yükleyebilirsiniz. Bu şekilde bakın. Şöyle mesela bakın burada. Şu şey yapabilirim. Küçülteyim hatta belki biraz bunu sanallaştırmayı bilmeyenler biraz böyle yabancılık çekebilir. Şu şekilde küçültelim. Bakın şu şekilde bu benim ana bilgisayarım. Şu gördüğünüz benim ana bilgisayarım. Şu da arkadaşlar bilgisayarım içine kurduğum başka bir bilgisayar. Benim sistem özelliklerim biraz daha güçlü olduğu için içerisinde belki 5-6 taneyi çok rahatlıkla çalıştırabiliyorum. Yani 24 GB RAM'im var mesela. 4 GB'ını mesela buraya ayırdım vesaire. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu 5 farklı çözüm yöntemi umarım işinize yarar. Ayrıca herhangi bir sorunuz varsa da bu yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Gerekse ben, gerekse takipçilerimiz arkadaşlar elinden geldiğince cevap vermeye çalışacaktır. Videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere de destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.